Evet sevgili izleyiciler, çok özel bir konuğumuzla birlikteyiz. Evrensel enerjiler uzmanı ve ruhsal terapist Sayın Erdal Demiralp konuğumuz. Neler konuşmayacağız ki? Koşulsuz sevgiyi konuşacağız ve hastalıkların nedeni aslında beyindeki bir takım düşünceler ve enerjiler. Peki bunlardan kurtulursak hastalıklardan da kurtulabilir miyiz? Kendisi pek çok kanser hastasını da başarıyla tedavi ediyor. Hangi yollarla? Bakalım neler anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, konuya nasıl girelim Erdal Bey? Nasıl bir tedavi yöntemidir bu ve hangi hastalar size geliyorlar?
Efendim bu gerçekten şu anda çağımızın artık anlamamız gereken insanlık bilincinde çok önemli bir noktası. Bu noktadan hareketle insanlık biraz ruhsal düzeyine daha dikkat sarf etmeli ve bu konunun anlamını çözebilmeli. Yani bizler bir enerji varlık olduğumuzu ve bu enerjiyi nasıl pozitif anlamda bedenimize aktarabileceğimizi bilmeliyiz. Ve bunun metotlarını da anlamalıyız. Artık böyle bir zaman dönemine geldik.
Evet, şimdi pek çok kişi biyoenerji biliyor artık. Hatta bu işte hani çekim yasası ve Secret'tan sonra pek çok kişi aslında enerjileri, pozitif düşünmeyi ve hayatımızda olumlu enerjilerle birlikte iyileşebilmenin gücünü de anlamaya başladı.
Evet, çok doğru, gerçekten böyle. Bizim bedenimiz gerçekten biz bir enerji varlığız ve bedenimizi yönetebilecek bir üst düzey programa sahibiz. Bu programı nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Bütün mesele burada.
Şimdi sizin aslında sizinle saatlerce sohbet etme fırsatımız oldu. Şunu da sormak istiyorum. Aslında yaşadığımız bütün rahatsızlıklar ve başımıza gelen bütün olaylar bizim enerji alanımızdan mı kaynaklanıyor?
Elbette, çünkü biz çekim yarattığımız bu dikkat alanlarımızdan bedenimize bir aktarma yaparız, bir enerji aktarımı yaparız. Bunu bilmeyiz ne olduğunu ve bunlar olumsuzluk duygularıyla beslenmişlerse burada bir sorun çıkmaya başlar. Sorunun genelde merkezinde böyle bir sorun oluyor. Evet, yani bu şekilde bir insan fark etmediği fakat dikkat alanına girdiği konuların daha sonra yaşamak, onları hayatında yankılanmış bir biçimde hayatına aktarımının yaptığını görüyoruz.
Mesela hastalıkları biz mi çekiyoruz? Böyle bir şey mi var?
Evet, evet böyle bir şey var. Gerçekten böyle bir şey var. Bizler günlük hayatımızın içinde bir yaşam sürmekteyiz. Bu yaşam içinde örneğin para ile ilgili problemler yaşarız. Bir örnek olarak veriyorum. Deriz ki ya bir türlü para hayatıma girmiyor. Neden girmiyor acaba? Oysa ki inanç sistemlerimizde şöyle bir nokta vardır. Ben bu paraya layık değilim. Bilinçaltında bir enerjidir bu. Bu enerjinin, bu çok önemli çünkü gelen hastalardan çok büyük bir bölümünde bunu görmekteyiz. Bir türlü hayatına çok yaklaşmış para bir türlü hayatına akmamaktadır. Sorun da tam buradadır işte. Eğer ki biz çok Allah'ın bolluğunu ve bereketini bu dünyada yaşamaya layık bir varlık olarak kendimizi görebiliyorsak, o zaman çok basit bir şekilde hayatımıza parayı da aktarabiliriz.
Şimdi burada kader olgusuna çok ilginç bir şekilde takılıyoruz. Yani Bazı kişiler kader olarak kabullenip hayatına devam ediyorlar ve kendi hayatımızı aslında düşüncelerimizle iyileştirebilir miyiz?
Evet.
Burada bir çelişki var ama siz aynı zamanda tasavvufla da ilgileniyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu noktayı nasıl birleştiriyorsunuz?
Efendim şimdi şöyle bir şey var. Hücrelerimiz hücresel düzeyde bizim her bir hücremiz çok zekidir. Yani zeka sahibidir. İlahi kanaldan bu şekilde Yüce Yaradan'ın koyduğu düzen içinde böyle bir gerçeklik var. Şimdi biz bu gerçekliği tam bilmediğimizde, bilgi eksiğimiz olduğunda, bilincimiz de eksik olduğunda hücrelerimizi nasıl kullanmamız gerektiğini ve hücrelerimize ne tür bir komut vermemiz gerektiği hakkında eksik bilgiye sahibiz. Yani biz sadece bir takım şeyleri yapıyoruz ama bilinçsiz bir şekilde yapıyoruz. Oysa ki hayat bilinç demektir. Bu dünyaya da bilinç için geliriz.
Evet, aslında Yaradan tarafından bize verilmiş bir takım güçler ve bilgiler var. Bu bilgileri doğru kullanmak, değil mi?
Evet, evet.
Burada aslında yolları seçmek bizim elimizde.
Evet, yolları seçmek bizim elimizde ama bir takım şeyler var. Onları ortaya koymamız lazım. Yani bir kere bizim bir alın yazısı dediğimiz bir meselemiz var. Yaradan boyutundan gelen bir alın. Yani orada bir takım şeyler projelendiriliyor ve biz de bu alın yazısını bu hayatta yaşıyoruz. Ancak bir özgür irade dediğimizde çok önemli bir konu var. Biz bu konuda işte bu kainatta tek olduğunu biliyoruz. Özgür irade yaşam alanının dünyanın insanlara verilmiş.
Sadece insanlara verilmiş özgür irade.
Evet, yani insanlık statüsü de buradan geliyor. Zaten henüz insanlık olarak bu statüyü elde edemedik bilinçte. Ama çok yakın günlerde insanlık, yani dünya insanlığı statüsüne adım atacağız. Çünkü biz aynı zamanda bir uzaylıyız da. Onun için böyle bir kavram gelişmesi lazım.
Şimdi Erdal Bey, peki siz pek çok kanser hastasıyla, ağrıları olan hastalarla da çalışmalar yapıyorsunuz. Burada ağrılar hafifleyip hastalığın gerilediği ya da yok olduğu görülebiliyor mu?
Tabii tabii çok ileri gittiğimiz safhalar da olur. Eğer ki bize gelen hasta ilk aşamadaysa, yani orta aşamayı geçmeden ilk yeni hastalanma dönemindeyse çok güçlü enerjilerle mutlak bir biçimde şifa gelebilir. Ama daha ilerlediyse biraz daha zor olabiliyor. Fakat yarıyı geçtiyse burada başarı azalıyor. Ancak bir şey oluyor. Gerçekten çektiği tüm ağrı, ızdırapların tamamen son bulduğunu, yani hastalığı yaşamasına rağmen ızdırap çekmediğini görmekteyiz.
Evet, hatta bazen demiştiniz ki öteki tarafa geçişi kolaylaştıran, çünkü kanser hastaları son safhada da size gelebiliyorlar.
Evet.
Hani kaçınılmaz bir son varken ama bu hastayı siz huzurla, terapilerle ağrılarını hafifletebiliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet çok önemlidir. Çünkü bakın ölüm korkusu da çok önemli bir şeydir. İnsanlığın bütün korkuları gibi insanlığın önünü kesen, insanlığın bilincine fren yaptıran ve gelişimine fren yaptıran bir konudur korkular. Biz öncelikle oraya gelmeden önce şu korkularla ilgili bir kısa bir açıklama yapalım. Korkularımız çok önemli ve değerlidir ve hepsi bize bir şey öğretir.
Öğretir ve halletmemiz gereken meselenin ne olduğu da o korkularımızın içinde gizli ve saklıdır.
Korku aslında sinyaldir, değil mi?
Evet, bir sinyaldir.
Bilincimizdeki halletmemiz gereken problemlerle ilgili uyarı işareti.
Çok doğru. Aynen o uyarıdır. O uyarıyı eğer ciddi anlamda fark edip de sevgiyle onunla baş etmek üzere bir çalışma ortamına geçebilirsek bilincimizde, o zaman adım adım bir ilerleme kaydediyoruz.
Evet.
Kanser de bunlardan bir tanesi.
Şimdi elinize bir sarkaçla geldiniz.
Evet.
Bu sarkaçla birlikte çakraları açıyorsunuz ve bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi pek çok kişi bu tedavi yöntemini biliyor fakat birazcık farkında değil. Aslında bütün dünya ve evren artık enerji üzerine dönüyor.
Çok güzel ifade ettiniz.
Yaptığınız terapilerle kişileri korkularından arındırabilir. Mesela hayatında para yoksa bunu getirtebilir ya da bir şekilde mutluluğu sağlayabilir mi?
Evet, bakın bu şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlığın sonsuzluk ve sınırsızlık boyutunda çok büyük güçleri var. Biz Yaradan parçası olarak, ruhumuz onun özü olarak, yani Yüce Yaradan'ın bir ruhunun öz parçası olarak bedenlenmiş bir şekilde bu dünyaya gelişimizin bir manası var. Bizim fark edemediğimiz konu biraz burada. Biz bir yaradan parçası konumunda geliyoruz buraya. Çünkü niye? Bir takım öğretilere sahip olmak, bu öğretileri, bu deneyimleri bilincimizi yükseltmek adına bu yaşamı kucaklamak ve çok güçlü öğretileri aldıktan sonra beden işini bitirip bedeni ruh terk ettikten sonra güçlü deneyimlerle yuvamız dediğimiz öte aleme dönüş yapıyoruz. Şimdi bu sarkaçla ilgili sorduğunuz konuyu da şöyle açıklayayım ben size. Bize hasta geldiği zaman ilk önce biz onu yatırırız, çocukluk dönemine gideriz. İlk yaptığımız budur. Yani hatta anne karnı dönemine gideriz. Şimdi ben çok terapilerimde hipnoz değil, hayır hayır.
Bu hipnoz değildi tabii, değil mi?
Biz onu sadece yatırırız, derin nefes tekniği uygulaması yaptırırız. Çok basit bir yöntemdir bu. Derin nefes alma, iyi bir nefes tekniği uygulaması, diyaframı da devreye sokan bir teknikle onu bir rahatlatırız. Ondan sonra ellerimizde, pardon, biyoenerji denilen bir ellerimizde enerjiler var. O enerjilerle önce hastanın bir dengelenme esasıyla enerjisini dengeleriz. Ve orada ellerimizle bir tarama yaparız. Enerji taraması yaparız. Ve bu taramadan sonra bir takım şeyler bize bir ipuçları gelir. O ipuçlarını değerlendirmeye başlarız. Karşılıklı konuşarak hastayla. Ve ilk biliyor musun, ilk çocukluk döneminde anne karnına gittiğimizde orada bir problem yaşıyorsun diye bir uyarı veririz. İçsel olarak bir sıkıntı ve bir mutsuzluk hissi orada hakimdir. Bu duyguyu ortaya çıkarttıktan sonra çocuğun istenmeyen bir çocuk olduğu çok başımıza gelen bir hadisedir ve nedenini bilmediği bir şekilde. Bakın o kadar çok ailede anne ve baba mükemmel anne ve babadır fakat çocuk sürekli onlarla problem yaşamaktadır. Onları üzme problemi vardır. Yani anneye ve babaya eziyet çektirme, üzme, onları mutsuz etme gibi bir derinden gelen, ruhtan gelen bir mesele vardır. Bu da bilinemiyor işte, kolay değil bu. Çünkü çok ruhsalda derinlere gitmiş bir konu bu. Bastırılmış bir konudur. Kişi kendi de bilmez çünkü ruhsalındadır ama zihinde değildir mesele.
Evet, bunları çözebiliyor musunuz? Şimdi süremiz azalıyor.
Evet, tabii.
Ben şu sarkacı sormak istiyorum.
Tabii, evet.
Nasıl uyguluyorsunuz bu sarkacı?
Şimdi bakın, eğer plan şey yapabiliyorsa şöyle bir sarkacımız var. Şimdi bu taşlar kristal taşlar. Biliyorsunuz hayatımızın, biraz şöyle kaldıralım.
Biraz yukarıya doğru kaldırırsak.
Şimdi görülebiliyor galiba.
Bu sarkaçımız kristaldir ve bu bütün taşlar gibi, yani doğanın parçası olan, yaratımın parçası olan bu taşlar da canlıdırlar. Özde canlıdırlar. Yani konuşmak anlamında değil de bu bir canlılık ifadesi bitkilerde olduğu gibi ve diğer.
Bununla çakraları açıyorsunuz değil mi?
Evet, bu taşların bir enerjisi var. Şimdi bakın, bir terapistin, benim türde çalışan bir ruhsal terapistin bu taşın enerjisi, hasta kişinin enerjisi ve kendi koyduğu katalizör enerjisiyle bunu hasta olan bölge üzerinde dolaştırdığında oradan çok güçlü ve çok anlamlı bir işaret alırız. Aslında biz onları ellerimizle yapıyoruz. Yani ben şahsıma da ellerimle hasta olan bölgeleri test ediyorum ve ama hastalarım anlayabilsin diye bu sarkacı kullanıyorum. Bu da şudur. Sağlıklı bir yaşam enerjisi alan bir noktaysa hastada bu saat yönünde, şöyle ben kendim çeviriyorum bakın, saat yönünde döner. Ters çalışması dediğimiz kapalı anlamına gelen bir işarettir. Bu da sarkacın saat yönünün tersine döndüğünü, yani görerek yaşadınız.
Evet, bunu ben bizzat görerek de yaşadım.
Evet.
Pek çok kişi çakraların açılması. Şimdi inanmayanlar olabilir ama yine de söyleyeceğim. Tedavi süremiz bitti. Son olarak size şunu sormak istiyorum. Hangi konuda tedavi olmak ve terapi almak için geliyorlar? Her konuda gelebilirler mi?
Özellikle bakın çakralar çok önem taşıyor. Biz de yönlendiriyoruz onları. Çünkü işin alfabesidir. Bu evrenden bir enerji, yaşam enerjisi ilahi kanaldan iniyor ve 7 nokta tabir edilir ama çift çift olanlar da var. 13 noktaya tekabül eder. O 13 noktadaki sıkıntı eğer o bölgelerde bir problem yaşıyorsa bağlı olduğu er bezleri kanalıyla organlara aktarım yapar ve organ bozulur ve hastalıklar da böyle çıkar.